Kur'an-ı Kerim'i ne günlük namaz hocası seviyesine indirebiliriz, ne de peygambersiz din olur. Allah'ın selam, rahmet, bereket ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun diye söze başlayıp bu duayı bize öğreten Efendimiz'e de salatu selamı ihmal etmeyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Hadisler ve hikmetleri diye bahse girişirsek elbette bir sohbet programı buna zaman itibariyle elverişli olmaz. Ancak şunu öğrenmemiz lazım. Her ilim evvela öğrenilir. Bu öğrenmenin içinde bazı ufak tefek pratik uygulamalar da dahil ama sonra tatbik edilir. Mesela tıp. Tıp tahsili yapmak için bir kere lise mezunu olunacak. Liseye kadar tahsil edilecek. Bilahare gerekli dersler okunacak. İşte üçüncü, dördüncü sınıfta neyse hasta ile hastane ile bir münasebet peyda edilecek ve altı senenin sonunda hekim olunacak. Ha o da bitmiyor. Sonra ihtisas yapmak istediği dalın imtihanına girecek, şu olacak, bu olacak. Tahsil devam edecek, gidecek. Fakat kabule dayalı, yani laboratuvara sokulmayan, neticesi alınmayan, bedenin algılama unsurları olan beş duyunun algılamasıyla yetinilemeyen ve kabule dayalı haller evvela takliden tatbik edilir, sonra öğrenilir. Yani gülün kokusunu laboratuvara koyabilir miyiz? Gül kokusunu laboratuvardan elde ederiz, o başka. Ama gülün kokusunu, yediveredin başka, sarının başka, kahverenginin başka, morun başka vesaire. Isparta'mızınki bambaşka. Bunları laboratuvara sokamayız. Burunlarla algılarız. Yani gülün kokusunu gül koklayan bilir. Sonra gül üzerinde tetkikat yapmak, onu sanayileştirmek ki bugün Isparta'mızda yapıyorlar. Gül suyundan güllü sabuna, kreme vesaireye varıncaya kadar çok güzel şeyler yapıyorlar. Ama evvela bunların hepsi çocukluklarında gül bahçesinde gül kokladılar.
Evvela yaptılar, sonra öğrendiler. İşte din de böyledir. Din bir kabuldür. Kabul edersin veya etmezsin. Bir inanç sistemi. Bu kabulde laboratuvar araştırmaları yapılması caiz midir, değil midir? Her hususta her türlü araştırma yapmak caizdir. Ancak iman gaybadır diye bir söz var. Biz gayb kelimesini doğru kavramıyla algılayamıyoruz. Kayıp, bilinmeyen olarak algılıyoruz. Gayip demek bilinmeyen demek değildir. Beş duyuyla algılanamayan demektir. Yani bir zat çıkıyor, ben yaratıcı Tanrı'nın elçisiyim diyor. İnanırsın veya inanmazsın. İnanırsan onun sonraki dediklerine de inanırsın. İnanmıyorsan zaten sen o halakanın dahilinde değilsin. İstediğini yap. Başkasına inan, inanma. Senin bileceğin iş. Bu hususta çok ciddi bir hürriyete sahibiz. Ama inandıktan sonra inandığımız hususlarda bir takım incelemeler yapıp şüphemiz vardı ama ben bu incelemeyi yaptım, artık şüphem kalmadı dendiği vakit artık o nokta, o şüphelenilen ve bir araştırma neticesi giderilen husus iman olmaktan çıkar, tecrübi bilgi olur. Arz edebiliyor muyum inceliği? Tecrübi bilgi de lazım insana, tamam. Ama iman, Abdullah oğlu Muhammed aleyhissalatü vesselam. Ben Allah'ın Resulüyüm. Tanrı Allah'tan ibarettir ve o da birdir. Ben de onun kulu ve elçisiyim. Peki deyince Ebu Bekir Efendimiz'e benzeriz. Ne malum deyince Ebu Cehil'e benzeriz. İşte bu peygamberin söyledikleri sözleri yine kendisi diyor ki bu benim sözüm değil, Allah'ın sözü. Yani ayet. Yani Kur'an cümlesi. Bunu ezberleyin, bir yere kaydedin. O zamanki kayıt e, imkanları, aletleriyle deriden yumuşak tablete papyrüse kadar kaydediliyor. Ama daha çok akıllara kaydediliyor. Bu akıllara kaydedilirken şunu mutlaka gözden kaçırmamak lazım. Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başladığı zaman Mekke toplumunda okuma yazma bilen kişi on yediden ibaret. Ama cahil toplummuş, sakın ha demeyelim. Okuma yazma cehaleti gidermek için unsurlardan biridir. Rahmetli Aşık Veysel okuma yazma bilmezdi. Çünkü gözleri kördü. Rahmetli Kani Karaca okuma yazma bilmezdi çünkü kördü. Biri Türk halk edebiyatının ve halk müziğinin zirvelerinden, öteki Kur'an-ı Kerim kıraatının, Mevlid kıraatının, klasik müzik kıraatının zirvelerinden biri. Demek ki okuma yazma ile bitmiyor iş. İşte nasıl bir hafızaya sahipler ve hafıza çalıştırıldıkça daha vüsat, genişlik, hacim kazanır. Düşünün ki mesela Efendimiz'den biraz sonraki bir zamanda devletin resmi şairi olan Farazdek namında çok meşhur bir şair var. Zamanın halife veliahdi olan Hişam bin Abdülmelik hacca geldiğinde Kabe avlusunun kalabalığı malum. İşte o da her şafta, tavafın her bir bölümünde Hacer-i Esved'e istilam etmek yerine el sürmek, öpmek falan istiyor ama kalabalıktan mümkün olmuyor. O sırada Ali bin Hüseyin, İmam Zeynel Abidin Hazretleri geliyor. Daha genç Hişam'dan. Herkes ona yol açıyor. Hacer-i Esved'in dibine kadar giriyor. Tavafını itişip kakışmadan ona tazim ederek yapıyor. Yanındaki, Hişam da o sırada tavafı bitirmiş, işte namazını kılmış, kenarda oturuyor. Yanındakilerden biri, kim bu ya diyorlar. Size böyle hürmet edilmiyor burada. O da bilmiyorum diyor. Ama böyle küçümser bir ifadeyle. Bilmiyorum. Halbuki biliyor. Farazdek o bilmiyorum sözüne karşı o ki bilinmemekle kendinizin cehaletinizi ilan ettiğiniz zat Resulullah'ın torunudur diye bir şiir başlıyor. O anda, o anda Bu dursun bir kenara. Daha önceki zamanlarda Arap kabilelerinin birbirleriyle olan silahlı çatışmalarında evvela bir taraftan bir şair çıkıyor. Kendini ve kendi taraftarlarını övüyor, karşı tarafı yeriyor. Sonra karşıdan bir şair çıkıyor. O da kendini övüyor, karşı tarafı yeriyor. Sonra mübariz denilen bir veya üç kişi. Nedense iki değil, illa bir veya üç kişi. İki taraftan karşılıklı geliyor. Bunlar çarpışıyorlar, kimse müdahale etmiyor. O çarpışmanın sonunda ordu veya işte kuvvetler birbiriyle kapışıyor. Bu hep böyle ola gelmiş. Asr-ı Saadet'te Efendimizin gazvelerinde de böyle olmuştur. Hani bizim aşıkların atışma veya kafiye uydurma yarışmaları olur. Mesela bizzat eski aşık kahvelerinde bir kelime söyler. Mektup dedi mesela. Mektupla kafiyeli ve tabii kalıplı şiir okuyacak bu taraftaki. O taraftaki de aynı okuyacak. Hangisi daha çok mektup kelimesine kafiye uydurursa o galip gelecek. Yani o anda yapılıyor. İşte Mekke toplumu Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başladığı zaman böylesine ciddi bir hafızaya sahip. Malum Efendimiz Hazretleri yirmi beş yaşlarındayken Hazreti Hatice'nin mülkü Hazreti Resulullah'ın katip olarak ortakçısı olduğu bir kervanın Güney Ürdün'de ki bir köye kadar gidip dönmesi malum var. Döndüğünde bir hesap veriyor Hazreti Hatice'ye, kervan sahibine. Bir kervanda sade buğday taşımıyor, sade hurma taşımıyor. Envai çeşit malzeme var. Bunların miktarı, para değerleri, satımı, o paraların yekûnu vesaire. Bunların hepsini kafadan yani hafızadan söylüyor. Böyle bir hafıza kuvveti var. Onun için asr-ı saadetteki Müslümanlar yani muhacirin ve ensarın yüzde doksan dokuz üç çeyreği hafızdır. Ama bu hafızların içinde mesela Abdullah İbni Mesud gibi, o çok önemli bir kıraat alimi ama böyle Kur'an-ı Kerim'i bunlardan öğreniniz dediği zevat-ı kiram var Efendimizin. Bunlar aynı zamanda kıraat ilmine sahip. Ve şimdi esas konuya gelmek oldu. Biraz fazla uzunca girizgah oldu ama Resulullah buyuruyor ki bu Allah kelamıdır, bir yere kaydedin. Bir şey daha söylüyor. Bu Allah kelamı değil. Bunun kaydına lüzum yok. Öğrenin, aklınızda tutun. Tatbikata intikal ettirin. Fiilen işleyin. İşte bunlar da Zaman içinde bir yere toplanmamış fakat yine bir Türk alimi olan Buharalı, adı üstünde Buhara, İmam İsmail Buhari Hazretleri tarafından sen diyorsun ki ben Resulullah'tan böyle bir laf geldiğini işittim. Peki kaydediyor. Kimden işittin? Filancadan. O filancaya gidiyor. O artık vefat etmişse o acaba kimden işitmiş diye inceliyor. Yani Efendimiz Hazretlerinden İsmail Buhari Hazretlerinin işittiği kişiye kadar çok sağlam, delilli bir rivayet zinciri ki buna teknik anlamıyla hadisin senedi denir. Metin de Resulullah böyle demişti. Bu metin belki de Efendimiz Hazretlerinin mübarek ağzından çıkan kelimesi kelimesine aynı değil. Belki. Önemli değil ki. Orada mana önemli. Ve daha önemlisi, anlatmak istediğim konu ama galiba sığmayacak bu kadar kısa zamana. Efendimiz Hazretlerinin bir hadisini veya bir sünnetini aynısını tatbik etmek hadisin hikmetine tam uymak demek değildir. Mesela Efendimiz Hazretleri çocuklarınıza ata binmeyi öğretin buyuruyor. Bakın hadisin kelimesinde deveye binmeyi öğretin yok. Ata binmeyi öğretin. Çünkü deve nadiren süratli gider. Hecin develer vardır. Hatta Osmanlı ordusunda bile Arabistan'da hecin suvar denilen deve suvarileri vardır. O da hızlı koşar ama normali o değil. At hep hızlı gider. Ata binmeyi öğretin. Yani ne diyor Efendimiz aslında? Atta kalmayalım. Günün en hızlı nakil vasıtasını kullanmayı öğretin. Ok atmayı öğretin. Mızrak buyurmuyor, kılıç buyurmuyor, hançer buyurmuyor. Ok, yani en uzun menzilli silah. Demek ki bugün öyle bir imkan olsa çocuklarımıza roket atmayı öğreteceğiz. Sünnetin aslı bu. Ha bu arada bizzat Efendimiz Hazretleri'nin mübarek ağzından çıktı diye aynısını taklit etmek için ok atmayı da öğretmekte bir mahsur elbette yok. Okta kalmamak kaydıyla.
İşte Efendimiz Hazretleri'nin dediklerini ve yaptıklarını niye yaptı, niye söyledi, ne zaman, kime, hangi şartlar altında gibi incelemeler yapmadan motomot taklit edersek elbette bir feyiz kazanırız. Bir yükselme ve ilerleme de kazanırız. Amenna. Ama Zat-ı Seniye-i Peygamberi'nin kastettiği yükselme ve ilerlemeyi kazanamayız. Neden? Kelimede kaldık da ondan. Manaya bakacağız. Hikmetine bakacağız. Mesela bugün haccın sünnetleri olarak pek çok şey anlatılır. Bütün menasık hac kitaplarında bunlar yazar. Bunların, dikkat buyurun, hepsi taklit sünnetlerdir. Efendimiz Hazretlerinin haccını misafir olarak mı yaptı, mukim olarak mı yaptı? Oradan suale başlarsak ki Medine'de ikamet ettiğine göre Efendimizin haccı misafir haccıdır. Mekkeli değil. Yani Mekke'de oturmuyor. Doğum yeri Mekke olabilir. O misafirete göre davrandı. Ve Mekke'de oturacak yeri olmadığı için, normalde ikametgahı orada olmadığı için şeytan taşlamanın daha pratik, daha kolay olacağı bir yer olduğu için Mine'de geceledi. Bunun bir sünnet olması doğru ama hikmetini incelediğimiz zaman Mine'de oturup üç gün şeytanı taşlama vazifesini yapmak mı kolay? Yoksa bir defacık. Çünkü farz tavaf bir defa. Farz tavafa Harem-i Şerif'e gitmek mi kolay? Mekke'de kalsaydı Harem-i Şerif tavafını yapar kolaylıkla ama üç gün ta Mine'ye gidecek gelecek. Yani burada bir pratik çözüm fiilen işlemiş Efendimiz. Keza beyaz giymek. O iklimde elbette beyaz giyilir. Aslında Efendimiz her yerde beyaz giyseydi bu bir dini kaide olurdu. Mesela Mekke'nin fethinden sonraki Taif'te olan Huneyn gazvesinde, Hune, e, Taif biliyorsunuz bayağı yüksek ve soğuk bir yerdir. Ee, orada gece çenelerimin titrediği zamanı biliyorum yani. O kadar soğuk oluyor. Çöl ayazı oluyor. Çok yüksek olduğu için. Dimdik bir yarın üzerindedir.
Oradaki iklime göre giyiniyor Efendimiz. Taif seferine, yani Huneyn gazvesine giderken Efendimizin kıyafetini biliyoruz. Koyu kahverengi bir elbise, üzerinde gri ve siyah çizgili kalın yünden bir aba. Niye beyaz değil? Çünkü orası soğuk. Dolayısıyla biraz tetkik edip, özellikle siyer okuyup, işte şu tarihte doğdu, annesi şuydu, babası buydu, dedesinin yanında büyüdü, sonra amcasının yanında. Bunlar ansiklopedik bilgi. Bu ansiklopedik bilgiyi biraz daha teferruatlandırmak lazımdır. Sevgili kardeşlerim, şu sözü unutmayalım. Eskiden kullanılıyordu, şimdi dolayısıyla eskidi zannedilmesin. Her eski eskimiş değildir. Kıdem kazanmıştır. Söz şu: kemal teferruattadır. Yani olgunluk, yükseklik, yücelik detayda gizlidir. Detaylar, teferruat. Ne kadar güzel olursa kemal, olgunluk o kadar ortaya çıkar. Onun için Efendimiz Hazretlerinin hayatı seniyyesini incelerken teferruata bakmamız lazım. Şimdi inşallah bu pandemi dönemi biter de yine ibadat-ı taatımız serbestleşir. Mekke'ye kimseyi almıyorlar. Ama olduğu zaman, normal zamanda Hacer-i Esved'i öpeceğim diye insanlar birbirlerini çiğniyorlar. Ağzından burnundan kan gelenleri bile gördük. Bu İslam'a yakışıyor mu yani? Müslümana yakışıyor mu? Halbuki Efendimiz Hazretlerinin çok önemli bir gün olan Mekke'nin fethi gününde Kabe'yi tavaf ederken bineğinden inmeyip Hacer-i Esved hizasında elindeki asasını kaldırmak suretiyle Hacer-i Esved'i selamladığı, istilam ettiği bilinen bir gerçek. Bir din kardeşinin ağzının burnunun kanamasına sebebiyet verecek, itiş kakışa sebebiyet vereceğine Resulullah'ın o sünnetini yapsana. Ha, sünnet ve hadis var mıdır, yok mudur? Ha, çok basit. Kur'an-ı Kerim bize yeter diyen az düşünenler veya düşüncesizler ve bilgisizler var ya, onlara soruyorum. Bunun cevabını versinler bana. Ben de onların sözlerine itibar edeyim. İki rekatlık bir namazda. Kur'an-ı Kerim'in neresinde yazıyor?
Secdenin iki celse olduğu, rükûun eğilmek demek. Kelime manası eğilmek, tamam. Ne kadar eğilmek? Yani bir büyüğe selam verecek kadar mı eğilmek? Başın dizine değecek kadar mı eğilmek? Hepsi eğilmek. Ne kadar? Halbuki ölçüsü var. Erkekler bedenleri yere paralel oluncaya kadar eğilmek, hanımlar daha az eğilmek var. Secdenin iki defa al. Onu da bırakın. Namazın vakitleri yazıyor mu Kur'an-ı Kerim'de? Veya kainatı, yıldızları, semayı, ayı, günü yarattığım zamandan beri benim indimde ay on ikidir. Bunların dördü muhterem aylardır. Ayları sayıyor mu Allah? Erbaatün hurum diyor. Dört tanesi muhteremdir. Tamam. Ama ayları saymıyor. Veya el haccu eşhurun malumat. Hac bilinen aylardadır. Zilhicce diyor mu? Demiyor. Ben hadis ve siyer okumazsam ta kadimden beri, Hazreti Adem'den beri, Hazreti İbrahim'le beraber değildir malum Kabe'nin inşası. Hazreti Adem'den de öncedir. Önce melekler yapmıştır filan. Haccın Zilhicce ayında olduğunu ben sadece Kur'an tercümesi okuyarak yapabilir miyim? Öğrenebilir miyim? Namazın vakitlerini Kur'an'dan öğrenebilir miyim? Bir göstersinler bana. Namazların rekatlarını öğrenebilir miyim? Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure'de ne okunacağını Kur'an-ı Kerim yazıyor mu? Tahiyyatlar, salavatlar, tesbihatlar yazıyor mu? E, peygamber öyle yapıyordu, biz ondan öğrendik. E hani peygamberden bir şey öğrenme lüzum yoktu. O kitabı sana verdi, sonra ahirete göçtü. Ne oldu? Yani uydur uydur ipetiz. Bunlara itibar mı itibar olunmaz, cehalettir. İnşallah ihanet değildir. Kimseyi bağlamaz ama benim şahsi kanaatime göre ihanettir. Satılmışlıktır. Biz Kur'an-ı Kerim'i ne günlük namaz hocası seviyesine indirebiliriz, ne de peygambersiz din olur. Bunun içine peygamberin yaptıkları, söyledikleri dahildir. Ve yine o ayetler diyor ki, Peygamberim size ne verdiyse onu alın, nelerden kaçınmanızı söylediyse onlardan kaçının. Bir son ayet daha. Hani bu Kur'an-ı Kerim bize yeter, hadise lüzum yok diyenlere. Bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Estağfirullah. Men yuti'ir rasule fakat ata Allah. Kim ki Resulullah'a itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Tercümesi bu. Buradaki itaat kelimesini kaldırın. Kim Resulullah'ı severse Allah'ı sevmiş olur. Kim Resulullah'ı üzerse Allah'ı üzmüş olur. Kim Resulullah'ın sözünden çıkarsa Allah'ın sözünden çıkmış olur. Buna başka bir mana verecek olan alim varsa hem elini ayağını öpeyim hem de ben cehaletimi düzelteyim. Buyurun. Siz de hoşça kalmayın. Hoş kalın sevgili kardeşlerim.